Doğum gecesi geldi çattı. İsneyn gecesi, pazartesi gecesi imsak doğmasıyla birlikte. Yani mesela şimdi bu gece imsak kaçta? 5'i? Kaç geçiyor? Çeyrek geçiyor. Tam o saattir. Şimdi duanın kabul saatidir o saat. Bir insan gece yatmadan bazı dualar var. Oku da ya Rabbi beni duanın kabul olduğu saatte uyandır derse denenmiştir. Ben de denedim kaç kere. O saatte kalkıyorsun tam. İsteyen deneyebilir. Bazı duaları var onun. Okuyorsun. O saatte kalkıyorsun. O kabul saatidir. Bu gecede cuma gecesidir. Tam o mesela 5 gibi, 5 suları 4.30'dan sonra, yani imsak bir saat kaladan başlıyor. Ama imsak anı zaten doğum anı. Bir takım insanlar gördüm. Gökten indiler. 3 tane sancak var ellerinde. Bir sancağı Kabe'nin üstüne diktiler. Bir sancağı benim evimin üstüne diktiler. İşte bu Mevlüt kitabının üzerindeki resim olan yerin üstüne diktiler. Bir sancağı Mescid-i Aksa'ya diktiler. Mescid-i Aksa'yı nasıl görüyor? Allah Allah. Yıldızlar bir yaklaştı, bir yaklaştı, üzerime düşecekler zannettim. Yeryüzü nurla doldu. Gök kapıları açıldı. Evimin üzerine çok kuşlar geldi. Kuş. Gagaları zümrütten. Kanatları yakuttan. Gökle yer arasına ipek atlas serdiler. Tamam. Gökte bir takım erler gördüm. Ellerinde gümüş ibrikler, zincirleri altından. Ben de çok susuzum. Çünkü hamilelik, doğum anı çok hararetim var. Bir tanesinden içtim. Ya benim ne olacak halim, tek başımayım burada falan düşünürken, yalnızlıktan efendim darlanırken kadınlar girdi. Onlardan daha güzel kadınlar hiç görmedim. O kadınların yanında kim vardı? Firavun'un hanımı Asiye validemiz. Bu sahihtir. Ondan sonra efendim yine orada kim vardı? İsa Aleyhisselam'ın annesi Meryem validemiz. Yine orada kim vardı? Musa Aleyhisselam'ın kız kardeşi Gülsüm validemiz. O diğer kadınlar kim? Cennetten gelen huriler. Onlar geldiler. Sonra ebe olarak kim var? Abdurrahman İbni Avf Hazretleri'nin annesi Şifa Ebe. Adı Şifa. Bazı rivayetlerde Şeffa geçiyor. Şifa daha milletin diline kolay geliyor. Ondan sonra bir kuş geldi.
Çok büyük yaratılışlı, güzel şekilli. Kanadıyla karnımı bir sıvazladı. Sıvazlar sıvazlamaz oğlum Muhammed'i doğurdum. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Burada kalkmak lazım ayağa. İnşallah mevlüt okurken Arapçasında kalkacağız. Kalkmak icap ediyor. Müstehsendir, güzeldir. Burada edepler var. Mevlüt okumadan evvel Arapçanın başında, Türkçenin değil. Hemen Arapçanın başında o edeplere riayet edilecek. Okuyan, dinleyen abdestleri olacak. Efendim, kalbi, lisanı temiz olacak. Önce istiğfar edilecek. Doğum anı anlatıldığı anda ayağa kalkılma yeri yazılan yerde ayağa kalkılacak. Özrü olmaksızın, yani ayağa tutup da özrü yokken ayağa kalkmayan kişi edepsizlerden sayılır. Ayağa kalkılma anında sayı sınırı olmaksızın sallallahu aleyhi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, burada yazdık ilk sayfada mevlüt okumadan evvel bu salavat okunacak. Bunu okuyan kişine rahmet kapılarından 70 kapı açılır. 70 rahmet kapısı bu salavatla açılır doğum anında ayağa kalkarken. Anladınız mı inşallah? Birazdan bize de açılacak inşallah. Nurlar saçılacak inşallah. Oğlumu nasıl doğurdum diyor. Düz doğurdum. Yani ayağıyla çıktı. Diğer çocuklar gibi başı önce gelmedi. Ters dönmedi. Niçin? Allah'ın sınırlarını koruyan, muhafaza eden manasına işaret eder. Sonra fasih bir kelam ile ilk sözünde Allahu Ekber, Allahu Ekber, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ilk sözü olduğu rivayet ediliyor. Ebesi diyor ki kucağıma düştüğü vakitte bir ses işittim, rahimekallah, Allah sana rahmet etsin diye bir ses işittim. Ben de diyor gökle, doğuyla batı arasının parıldadığını gördüm diyor. Ben de gördüm diyor ebesi. Zaten dışarıdan gören, evin dışından komşular da görenler, o acayipliklerden bazılarına şahit olanlar da anlatıyorlar. Amine validemiz diyor ki, onu doğurduğum vakitte baktım yüzü dolunay gibi. Fakat hemen yanımdan kayboldu diyor. Bir an onu benden aldılar. Sonra getirdiler. Huzihi, al bunu. Fakat tafu bil meşarik vel megarib, doğuları batıları tavaf ettirdiler. Çünkü biliyorsunuz Miraç da ne kadar zamanda oldu? Abdest suyu da çalkalanması bitmeden işte. Bu manevi aleme boyuta geçince orada dakika mefhumu yok.
Ve sâkâne inde Ebi Adem. Şimdi babası Adem'in yanından geliyor dediler. Babası gözlerinden öptü ve sen evvelkilerin ahirkilerin efendisisin diye onu müjdeledi. Sonra o diyor getiren zat ayrılıp giderken ya izzet dünya ve ya şerefel ahire, ey dünyanın izzeti ahiretin şerefi, men kâle mekâletek ve şehide şehadetek, senin sözünü söyleyen, senin risaletine şahitlik eden yuhşaru yevmel kıyamet tahte livaik, kıyamet günü sancağın altında haşrolunacaktır diyor. Ve iki omzun arasında da peygamberlik mühürü o noktada yerleştiriliyor. Bunu yapanın da İbn Abbas'a göre cennetin kapıcısı kim? Rıdvan isimli melek olduğu rivayeti bize ulaşıyor. Evet, bir şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İnşallah bu şehadetle şehadette bulunduğumuz için kıyamet günü onun sancağı altında haşrolunacağız. Amin Allah'ım. Abdülmuttalip anlatıyor, dedesi. Ben o gece Kabe'yi tavaf ediyordum. Bir de baktım Kabe ya eğildi, eğildi, eğildi Makamı İbrahim'e doğru. Efendimizin doğduğu ev ne tarafta? Makamı İbrahim'in arkasında. Safa ile Merve'den ileride. Baktım diyor Kabe ne yaptı? Makamı İbrahim'e doğru, yani Efendimizin doğduğu eve doğru. Secdeye yattı. Allah Allah. Ne diyor Mevlid'de Süleyman Çelebi? Efendim, secde kıldı, Kabe gördü, has-u am, bir taşı depremmeden hoş kıldığı kıyam. Bir taşı bile diyor dökülmeden yine öylece kalktı diyor. Ya. Putların hepsi diyor kafa üstü küt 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 düştü. Kabe'den ses geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, vülide Muhammedunil Ezhar. El an tahharani Rabbi min encasil müşrikin. Tekbir getiriyor Kabe. Nur yüzlü Muhammed doğdu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Rabbim beni müşriklerin şu pisliklerinden, putlarından temizledi diyor. Kabe rahat edecek. Kabe sıkıldı putlardan. O zaman bir nida duydum. İnne Aminete kad veledet Muhammed'a sallallahu aleyhi ve sellem. Amine Muhammed'i doğurdu. Hemen diyor eve doğru gittim. Rahmet bulutları evi kaplamış. Eve vardım, bir bulut gördüm. Odasının üstünde bulut var. Gözlerimi siliyorum. Uyuyor muyum, uyanık mıyım? Dedim ya Amine iftihil bab, kapıyı aç. Kapıyı açtı diyor. Miskler geliyor. Odadan misk amber kokular saçılıyor. Dedim ne durum var? Dedi Muhammed doğdu sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi bir müsaade bakayım ona dedi. Dedim şu odada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece doğanlara Kureyş kabilesinin adeti çocuk gece doğarsa üzerine tencere koyuyorlar. Yeni doğan çocuğun. Ben de diyor üzerine diyor örfe göre tencere koydum <laughs> diyor. Bir de içeri girdim, tencere ikiye yarılmış. O öyle bakıyor diyor. <laughs> Sallallahu aleyhi ve sellem parmağını emiyor.
Tencere ikiye yarılmış diyor. Onun üzerine kapatabilir misin? O nuru kapatabilir misin? Ama örf öyleymiş yani. Bir tencere kapattım diyor. Bürme diyorlar Arapçada. İçeri gir dedim diyor. Tam kapıya girecekti. Kılıçlı bir adam çıktı. Şaşırdık kaldık. Mehlen hatta tenkabı yani ziyaretül melek. Dur bakalım meleklerin ziyareti bitsin dedi diyor. Bu kim doğdu kardeşim? Sen mi doğdun? Ben mi doğdum? Normal bir vatandaş mı bu ya? Bu kim bu ya? Bütün alemler onun hürmetine yaratılmış ya. Sen olmasan hiçbir şey yaratmayacaktım diyor Allah-u Teala. Bunun doğumu normal bir şey olur mu? Senin benim gibi olur mu ya? Bunun şaşılacak ne var ya? Bunlar çok normal meselelerdir. Şifa-i Şerif'te yazıyor, Öktürdürer'de yazıyor, Medâric-ü Suud'de yazıyor. Bu kadar eserlerde alimler beyan ediyorlar. Ne rivayetler, ne rivayetler. Efendimizin ilk doğumu hakkında mesela elleriyle yere dayanarak dizlerinin üzerine çöktü. Bir yandan da gözünü semaya yükseltiyordu. Yüksek ciheti gösteriyordu. Sonra yerden bir parça toprak alarak secdeye kapandı. O sırada doğduğu evi bir nur kapladı. Yıldızlar yere düşecekmiş gibi çok yanaştı. Annesi bu hususta çok rivayetler anlatıyor. Annesinden çok rivayetler geliyor. Zaten Abdülmuttalip o sırada geliyor. Sonra Efendimiz'i hemen alıp nereye götürüyor? Kabe'nin içine. İlk doğar doğmaz alıyor, Kabe-i Muazzama'nın içine efendim Allah'a şükürler ediyor. Ondan sonra develer kesiyor, koyunlar kesiyor, Mekke ehlini topluyor, ikramlarda bulunuyor vesaire vesaire. Çok değer veriyor Abdülmuttalip Hazretleri bu torununa, tüm çocuklarından daha fazla seviyor. Evet, benim bu oğlum diyor, kendisinden önce ve sonra kimsenin ulaşamadığı şerefe nail olacağını umuyorum diyor. Çünkü Allah da ona bir rüya biliyorsunuz gösterdi. O gece neler oldu, neler oldu. Yani o gece zuhur eden en büyük alametler, gökteki korumalar artırıldı, cinler göklere yanaşamadı. Şeytani ruhlara sahip olanlar gökten haber alamadı. Parlak yıldızlardan kopan şuleler göğe çıkmaya çalışan şeytanları taşlamaya başladı. O zamana kadar yoktu. İsa Aleyhisselam'ın doğumuyla iki kattan kovulmuştular, dört katta cirit atıyordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğumuyla semadan tamamen kovulduklarını Kur'an-ı Kerim beyan ediyor. Ondan sonra yine o gece olan çok önemli hadiseler arasında efendim Rum krallarının köşkleri, Şam'da bulunan Kayserlerin Şam'da bulunan köşkleri efendim görünecek şekilde Mekke ile arası açılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annesi de görüyor, diğer işte ebesi de görüyor. Bu da önemli bir mucize. Ondan sonra efendim 22 tane kulesi olan, Bağdat'a bir merhale mesafede bulunan Kisra'nın sarayı, Acem Kralı'nın. O zaman dünyada iki güç var. Şimdiki Amerika, Rusya gibi. Birisi Kayser, birisi Kisra. Kisra'nın 22 kulelik şatosu var. Çok muhkem yapılmış. Onun 14 kulesi hiç sebepsiz yere pat diye düşüyor. Ve bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oraları fethedeceğine delil oluyor. Hakikaten Hazreti Ömer zamanında o 10 hükümdarlık ele geçiriliyor. 4 hükümdarlık da Hazreti Osman zamanında fethedilerek Efendimizin doğduğu gece görülen 14 kule, 14 hükümdarlığın teslim alınması İslam'ın hükmüne girmesi anlamına geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten bunları kendisi haber vermiş idi ki İzâ heleke Kisra felâ Kisra ba'de. Kisra helak olacak, bir daha da Kisralık kurulmayacak. Kayser'de helak olacak, işte Bizans, Rum İmparatorluğu, o da bir daha kurulmayacak. Hemedan ile Kum şehri arasında Save Gölü var. Büyük göl. O göl o gece batıyor. Yani dalgalanan, çalkalanan koca dalgalı bir göl. Büyük bir deniz gibi göl. Sabaha kalkıyorlar. Gölde hiçbir eser. Ne oldu acaba dünyada diye şaşırıp kalıyorlar. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğumuyla bütün Mekke'de bulunan efendim kıtlık, kuraklık kalkıyor. Bolluklar, bereketler, mahsuller efendim bollaşıyor. Hayvanlar dile geliyor. Doğudakiler batıya, batıdakiler doğuya. Balıklar bile deniz içinde çalkalantıyla birbirlerine bu tefsiratı, bu müjdeyi veriyorlar. Çünkü o sadece bize rahmet değil, rahmetellil alemin. Bütün alemler, hayvanlar bunda, cinler bunda, melekler bunda, felekler bunda, bütün alemler onun doğumuyla nura gark oluyor. Doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. Gökler, yerler hep nura boğuldu. Bu mübarek gecede daha neler oldu, neler oldu. Şimdi o kitabı da yazdığım zaman inşallah Mevlid kıssası hakkında 200-300 sayfa malumat okuyacaksınız. Bu benim anlattığım bir örnek teşkil ediyor. Çok da kısa kalıyor ama maksat hasıl oluyor. İnşallahurrahman bereketlere nail olunuyor.